Merhaba YouTube. Ee, herhalde bu ikinci videomuz olacak. Oo. Çok güzel oldu bu. Ee, yeni yeni şeyler geliyor. Öğreniyoruz. T F T Set on altı. Bakalım neler yapabiliriz arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben ne çıkacak. <laughs> İONYa'ya mı gidiyoruz yine? İONYa'ya gitmek eğlenceli. Ve yaparsan eğer Yasuo üçmüş çok rahatlıyorsun. Parayla başladık, o da olur. İONYa'ya gidiyormuşum galiba. Hiçlik bir... Yani İONYA verdi çünkü ikisini de. Yani Zaun gitmeyeceğimi çok iyi biliyorum da. Oo, İONYA verdi. <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz. Aynı rüyalarda. Hadi bakalım. Ee, Demasya gidebilir. Hiçlik de veriyor aslında da yok, hiç gitmeyeceğim. İONYA madem bu kadar geldi. Madem İONYA geldi bu kadar, İONYA gidelim. Sadece item vermedi. Benim sinirimi bozan o şu an. Item niye vermedi ben onu anlamadım. Item verse çok rahatlayacağım da item vermediği için şu an çok şey durumundayım. Hmm, kötü durumdayım. Hmm. Fidan diyor bas bir tane daha da dur bundan sonra. Gardiyan almamız. Loris çıkması çok zor şu an. Savunucu yani yine. Ne? Bir dakika. Çok kötü. Hayır, bunu yapamam. Dönmem. İONYA giden var mı reis? Atik, Targon, Kavgacı, İONYA giden var. Ee, veriyordu da ama gitmeyeceğim. Çok inat ettim gibi oldu bu. Çok inat ettim oldu bu ama yapacak bir şey yok, gitmeyeceğim. Yasuo'yu erken bulursam. Erken bulmuş zaten ama hem de iki tane anasını satayım. Şans.
Ama biriniz ona vurman lazım artık. Öldük. Huu, son saniye. Güzel başladık. Güzel başladık. Güzel başladık. Temiz başladık. Mis gibi cillop. Ben niye bir X P alamam? Ha doğru. Ekstra X P alıyorum değil mi? üç X P beş. Şu çok güzel ya. yedi yaptığından da mükemmel. Tıkı tık seviye atlayabiliyorsun ya artık. Hiç uğraşmıyorsun yani. Seviye basmak çok daha az gidiyor senin için. Gerçekten şey gidermişim bu arada yani. Öbürüne gitseymiş. Pişman olacağım biliyorum. Ama hala deneme olduğu için bunlar hep. Öğreneceğiz. Pişman olacağım biliyorum ama deneme olduğu için öğreneceğiz. Yani pişman olacağıma eminim. Sadece item gelmedi bana. Bir tane item var yani. Neredeyse adam şey yapmış. Item yapabilmiş yani. Ama onu vurman lazım artık. Vur artık bir tane daha. Helal. Bitti. Yani başta can kaybetmemiz önemli. Sonra toparlayabilelim diye. İşte bunu da kaybetmesi önemli de. Kaybetti gibi ya aynen. Ama burada abi. Yerle yeksan, kimimiz zor hayatta, ufalana ufalana kaç uçak. Eridik bu yıllarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz... Hala Yasuo çıkması lazım. O yüzden seviye altıya basıp Yasuo bulmam lazım ki full Yasuo olmam lazım. Ki buna gelebileyim. Hani e, Yone beni kurtarıyor uzun süre. Hemen şu Ahri ve şeyi bulmam lazım. Ahri, Yasuo, Kennen. Yani Yone çıkar üçler sanırım. sekiz oldum mu en basiti bu. sekiz oldum mu hiçbir şey yapma gerek yok. E madem müzik de yok, al buradan da açabiliriz ya. Aynen YouTube'a girsin. Madem müzik açamıyoruz. Kayıttayız diye. Hmm. Ufalana ufalana kaç geçen. Son ses yazarsa Yasuo çıkacak orada ve alamayacağım. Yok, Spotify'dan alamam da. Ee, Christopher Nancy hoş geldin. Welcome. Gitti onlar tabi. Bize ne kalırsa olduğu için. No, thank, thank you.
Çok içimden geldi reis. J. Kusura bakma reis. Ve hiçbir item alamıyorum ya. Herkes de iki item anasını. Kimseye item vermiyor herif. Ölmem bu bu. Bu dört demiş ya. Kenan da benden önce yapacak gibi geliyor bana. Bu dört yan yaptığı için şu an hasar yiyor. Bu beni dövebilirmiş gibi geldi bana ama bakalım. Atman lazım ulti. Aynen helal. Süre kazandırması maksat benim için. Aynen bu şekilde. Ama çok da süre kazandıramadık gibi duruyor. At artık. Atman lazım. Öldü. Güzel güzel güzel. Hala güzel. Ya kavgacı yapardım gibi geliyor ona ya. Afılana afılana kaç kuşak veredik bu yolları kimimiz yerle yeksan. Hem silahşör hem pilot var mı? <laughs> T X'e de giriyor ama. Kavgacı da No thank you. Hadi artık. Vurman lazım. Güzel. Like.
Sen ruhun mirasını taşıyor.
Item ver, kurban olayım. Buldum Ahri'yi. Bunu da Ahri güzel. Çok kötü.
Hala kötü. Bir tek bu ya nasıl aralarında.
Verdiğim mücadelenin karanlığına tamamlayacağım.
Aslında eldivenlik bir şey var sana ya, dur. Dur öldürürsün.
Büyük savaşı.
Hayır, bir tane daha seviye almam lazım şu an bizim. O kenarı açtı yüksek ihtimalle. Açamadı ama. Benim burada yüzde kırk ihtimalle köpek gibi Yasuo aramam lazım. Tek sıkıntı da bana bu ana satayım ya. Kendine şey var. Aynen aynen. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Biraz daha. Hadi. Aldım. Alamadım. Aldı. Ya sen nasıl büyük bir adamsın. Ha. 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 Ne olduğunu gram anlamadım.
Yolum Geldim.
Eyvallah. Kenan gelecek bir sonrakinde. O yüzden seviye basıp Kenan'ı koyabiliriz. Kenan'ın gelip Kenan'ı koyduğumuzda. Abi bir dakika, ben şeyi görmüyorum şu an ama. Aynen. Ha, şimdi görüyorum. Kenan gelip Kenan'ı koyabileceğimiz için daha rahat olacağız. Oo, bu güzel olmuş. Saldırı hızı güzeldir reis. Adamların çok kaliteli olması lazım. Arkadakilerin çok hani Guinsoo Minso olması lazım ki tıkı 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 sıkabilsin. Yoksa sıçıyor. <laughs> Eğer Yasuo bulursam dört tane bitti.
üç gelecek. iki daha gelecek. beş. Ben de bir alacağım. Bitti. Bir sonraki yedi. Bir, tamam, bir sonraki döndüğümüzde şeyi koyabileceğiz. Kendini koyabileceğiz. Zaten iki buradan gelecek. üç buradan gelecek. Bir şey kalmayacak. Bana damla lazım bir. Bir de ok olur. Ok olur. Damla olur. İki damla. Can olur. Yani ya kemer ya damla ya da ok lazım. Maksat bunu yaptı.
Üzücü oyun seyirci çekmez.
Dayak yesin. Benim işime gelir. Kendini açamamış o. Ben altıncıyı şimdi kendini açacak o. Kılıç da olabilir ama esas ben son seçeceğim rahat. Ben nasıl en son ben seçeceğim onu. Takıl. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu ok gitti. Yollarına kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor. Freljord giden yoksa zaten ayıp diyecektim varmış. Teemo yazık yavrum. Kılıç bunu yapacağım. Sterak yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Gerçekten Sterak yapsam mı diye düşünmüyor değilim. Neyse aramam lazım artık.
Bu cüz'i
Neyse sen dur şimdilik, hadi ayıp olmasın. Son bir kez. Verdi. Biri de verdi. Hayır, Sterak şu an bizi kurtarır mı? Onu denemeye çalış- öğrenmeye çalışıyorum.
kararları
Ee, yoksa şey mi kurtarır bizi? Tamam, damla bekleyeceğiz kurtlardan. Burada aldık yani, görmezler de bizi. Bunu dövmek bize nasıl karlı oldu biliyor musun? Nasıl karlı oldu bunu dövmek bize? Nasıl karlı oldu var ya, nasıl nasıl. Nasıl rahatlattı beni biliyor musun bunu dövmek?
Zinzao değil ama. İki Yasuo daha verir misin? Bir Yasuo daha ver. Bitsin. kırka düşmem. kırka düşmeyeceğim. Ee, bekleyeceğim. Not yazdı annenin hepsinden. Bekleyeceğim. Ne çıkar ne girer? Shen çıkar. Yone girer. Tank zaten var. Jhin çıkartmam Jhin'i şu an. Vur artık. Bir tane daha vurman lazım. At artık ultini. Bitti bitti. Bir Yasuo bulursam mükemmel derecede çıkıyorum. Bitti.
Eve giden yolu arıyor.
Şu an sövüyor mesela. Sen bundan sonra yapmam gereken şu. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Bir sonraki tur e, yöne gelecek. Sadece Yunar'ı ve set bulmam kaldı. Onlardan şu, şunlar çıkacak. Bu gidecek. Bu gidecek. Set yerine gidecek bilmiyorum. Shen gidecek. Güzel. Damla gelmesine de okeyim. Ama item gelmesine daha çok okeyim.
Beklemiyorum.
Çok güzel bir yer orada şu anda.
Kendinden kurtaracağım.
Seviye sekiz oldu zaten tabii tabii. Ee, sana son fırsatı vermek de istiyorum reis ama. Tabii sen de bunda kal. Yok, sadece bunları koymam da yetecek yani. Sadece seviye atacağım, adam koyacağım. Satmayacağım yani. Yunar'ı da koyacağım, şeyi de koyacağım ki hepsi buff alacak ya bir anda. Uğraşmama gerek kalmayacak. Bu şekilde. Bunun ölmesi tamamen beni rahatlatacak. Kimi? Yasuo üç dedim mi lan sen? Helal olsun sana reis. De hani sen ben değilsin. Aynen öyle. Kimimiz zor hayatta. Çok rahatım şu an. Çok rahat. Huzura erdim bak. Huzura erdim. O kadar net söylüyorum. Bu kadar rahat bir şey olabilir mi ya? Hmm. Bu çok iyi.
Bu piçlik. Bu mükemmel ama niye bu? Şimdi anlayacaksınız niye bu. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bir sonraki tur set gelecek. Ve seviye basacağım. Birazdan dokuz olacağım bu sayede. Zaten beş alacağım. altı yedi alacağım. Ee, elli dört. Ben bir de oturur dokuza basarım. Seti de koyarım. Bitti gitti. Aa bir dakika. on yaparsam da aa prizmatik geliyor. Double prizmatik olur. Hayır bir dakika dur. Dur. Sadece on yapmam gerekiyor değil mi? Ya oyun daha iyi, iyi yerindeyiz. Tamam okey. Canımız yüz. Bilerek kaybedebilirim belki. Prizmatik yapmak için bilerek kaybedebilirim belki. Belki bilerek kaybedebilirim. Sadece Yunara'yı bulmak kalacak. Bunun da ölmesi lazım ama bu arada. Yunara'yı buldun mu lan sen? Bulamadı. Ha, bulamadı daha Yunara'yı. Sen üçlü onu.
Şu ceketimi
Aatrox yemişim Aatrox'unu.
Hepsi bana çekmişler.
Tamam, bir sonraki tur otomatik seviye atlayacağız en. Sadece <laughs> on yaparsak prizmatik. <laughs> on yaparsak prizmatik. on yaparsak prizmatik hadi. Hadi inşallah. Mükemmel olur bize. Bize var ya mükemmel olur. Ortada neref şey almak. Ya Yunara varsa ilk Yunara almak da Yunara kalacağını sanmıyorum bu varken bize. Ee, bu <laughs> Ananı avradım dur. Bunu almamız bize mükemmel bir şey çıkardı. Çünkü yedide normal yedide bitiyor. Normalde arkadaşlar yediden devam yok oyunda. Güzel. Bunu almamız bize mükemmel bir avantaj sağladı. Sadece Yunara kaldı bulmak. Yunara'yı bulduğumuz anda çok rahatız. Bu arada hiçbir bok yapamaz eğer on yaparsam. Otomatik dokuz olacağım. Sadece para seviye kaç para lazım? Yunara var mı ortada? Yunara ortada yok. Güzel. Yunara ortada olmadığı için rahatım. Hedef bu. Hedefimiz bu. Ne kalırsa olacağı için hala gitmedi istediğimiz. O gitmezse canı almak istiyorum.
Onu aldım, onu aldım. Tamam, ben istediğimi de aldım. İstediğimi de aldım. Bu çok iyiydi. İstediğimi almamız mükemmeldi. Hem dört altınlık. Çok iyi. Hepiniz öne. kırk sekiz bas. Verdi.
Çift diyarım evladım. Seninle tanışmak ne büyük bir onur.
Kimimiz yerle yeksan, ufalana ufalana kaç kuşak. Eridik bu yollarda kimimiz. Sabaha kadar oynayabiliriz. Bitti. Oyun bitti. Ananı sikeyim, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Çok iyi. Ufalana ufalana kaç kuşak. Yürüdük bu yollarda. <laughs> Bakayım. Ben şansım şansım. <laughs> Ufalana ufalana kaç. <laughs> Mükemmel oldu. <laughs> Oh. Ufalana ufalana kaç kuşak. Eridik bu yola. <laughs> Allah'ım mükemmel bir şey geldi.
Ben aldım.
Daha iyisi gelemezdi bak. Gelemezdi. Daha iyisi gelemezdi. <laughs> Ufalana ufalana kaç kuşak. Eridik bu yollarda kimimiz yerlere yeksan, kimimiz zor hayatta. İstese de alamazlar beni şu an. İstese de alamaz beni. Kimse. Bak. <laughs> Her şey yapabilirler istedikleri. Onu yapabilirsin istiyorsan ama onu yapması için daha lazım. Ha Sven. Tamam, bunun ölmesi lazım bu arada. Buna inşallah bana gelirsin. Senin ölmen lazım reis. Master'a gitmen çok güzel oldu. Senin ölmen lazım. Sen onu yaparsan sen ağzını sıçarsın benim. Ben onu alırım şu an. Bu halimleyken. Bam. Çok da aldı mı? Alamadı. Güzel. Çok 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 hemen ölmesi lazım ki dokuz on yapmaması lazım. <laughs> Alana kaç kuşak eridik bu yollarda kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor hayatta. <laughs> Oğlum çok güzel. Oyun çok güzel bir halde şu an. Niye bu bu kadar güzelsin oyun? Niye bu kadar güzelsin? <laughs> Aa, oyuna hiçbir şey yapmama gerek yok. Yatabilirim. Koltuğa geçip yatabilirim istiyorsanız. Hiç fark etmez. Takılsınlar. Item vermeme bile gerek yok. Otomatik zaten vuruyor. Tek attı. Tek attı. Tek attı. Abi çok güzel bir durum. Çok güzel bir olay. Ne diyeyim?
İONYA, Yersin çok geç öğrendin.
Hmm. Bu da sana. Ya takılın çocuklar, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Takılın istediğiniz gibi. Wukong gel.
Bu
Sabaha kadar takılabilirsiniz. Bitti bitti. Bam.
Toplayıp götürün şunları.
Yani bitti oyun. Oyun bu kadar. Of be. Ne olmuş lan? Let me turn off system. I <laughs> I good Tariq for you. <laughs> Abi o kadar güzel durumdu ki oyun.
Maske, soğuk, hangi güç işe hizmet ediyorsun kılıç
Ay Canon da varmış, dur Allah.
Sonraki defterimize.
Canon unuttum bak hiç. Hiçbir şey yapamazlar şu an. Ve full canlı kazanıyorum. Full canlı. Oğlum gün bir bu oyun iki. Ne oluyor bu oyunda? Bu oyun bu kadar güzel olamaz. Olamaz. Bu kadar güzel olamaz bu oyun. Hayır. Oğlum bu set. Bu set bu set. Bu set bu set bu set. <laughs> Kalbime indirecek bu set benim. Sabaha kadar döveceğim, hiç sıkıntı yok.
Bir arkadaşınızı böyle mi karşılıyorsunuz yani?
Sen mi geldin Japon askeri? Gel gel. Ne oldu? O set bir şey yapamaz reis ama kusura bakma, kusura bakma, geçmiş olsun. O da falına kaç kuşak eridik bu yolları rakibimiz. C'yi dövüyor mu? Geçti gitti bak. Master. Ufala ufalana kaç kuşak eridik bu. Oğlum İonya'nın normalde yok arkadaşlar. Bakın buradan anlayabilirsiniz. İonya'nın normalde yok prizmatiği. Eklenti geldiği için şu an prizmatik gidebiliyorum. Ben prizmatik çıkacağını bana düşünmedim. E ben düşünmedim. Açık kalsın zaten alacağız anasını ya, yeneceğiz. Ben bana çıkacağını düşünmedim. Reis ne yaparsan yap alamazsın. Bak ne yaparsan yap. Yedi Ferhat kurtarmaz seni. Diyorum ya ne yaparsan yap kurtarmaz seni.
Adam hepsinden
Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerde yeksan, kimimiz zor hayatta. Var mungu çıkaracağım, buna vereceğim. Abi, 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 hem video çok güzel oldu hem bu çok güzel oldu.
Yorulsun da öyle.
Ay çok güzel oldu. Buna. Ya oyunu uzatmak istiyorsan gene uzat canım. Sabaha kadar uzatalım. Aramıza lafım olur da yani ölmem. Takıl canım, aramıza lafım olur. Ah güzelim. Ufalana ufalana çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için mükemmel bir video oldu. Çok saygılar <laughs> sunuyorum. Ve prizmatik adam olmaya doğru gidiyorum. Görüşmek üzere.